Gökyüzü Rehberiniz Astrofoni'ye hoş geldiniz. Merhaba sevgili boğalar ve yükselen burcu boğa olanlar. Aralık ayı yorumlarımıza hoş geldiniz. Sevgili boğalar, bu ayın ilk yarısı sizin için maddi konular biraz daha ön planda görünürken ikinci yarısından itibaren daha çok eğitim, seyahatler ve kişisel gelişimle ilgili konulara odaklanacağınızı görüyoruz. Özellikle maddi konularda başkalarıyla paylaştığınız kaynaklar, hisseli paralar, bazı borçlar, krediler, vergi, sigorta, nafaka gibi problemler. Evet, bunlarla ilgili sorunlarınız varsa gökyüzü sizi destekliyor olacak. Aralık ayının ilk 10 günü içerisinde bunlarla ilgili keyifli atılımlarda bulunabilirsiniz ve destekler, yardımlar alabilirsiniz. Gezegeniniz Venüs, Yay burcunda Jüpiter'le üçgen açı yapacak ayın 4'ünde, 5'inde Güneş üçgen Uranüs açısı. Bunun yanı sıra ayın 6'sında Merkür'ün Uranüs'le yapacağı üçgen açı. Maddi sorunlarınızı çözebilecek bazı sürpriz fırsatlar, haberler alabileceğinizin işaretçisi. Örneğin bir arzu ettiğiniz bir krediye kavuşabilirsiniz bir ev almak için. Veya bir sorununuza çözüm olabilecek bir mülkünüzü satışı gerçekleşebilir. Aileden bazı maddi desteklerle karşılaşabilirsiniz veya ortaktan, eşten gelebilecek maddi destekler. Arzu ettiğiniz iş için bazı yatırım imkanları bulabilirsiniz. Özellikle 6 Aralık İkizler Burcu Dolunay'ı bu şekilde para ve kişisel kazançlarınızla ilgili sizin için yeni bir dönemi başlatabilir. Yeni bir iş girişimi olabilir, bir gelir imkanı olabilir, eğitim veya seyahatlerden gelebilecek bazı kazançlar veya bu alanlarda yapılacak bazı anlaşmalar da tabii ki harcamalar da söz konusu olabilir. Ancak gökyüzü, özellikle gezegeniniz Venüs'ün Yay burcundaki pozisyonu sizi maddi alanlarda biraz daha rahatlatacak. Mars Kova burcuna geçiyor 5 Aralık'ta. Enerjinizi kariyer alanınıza daha fazla yönelteceksiniz. Ayın 12'sine kadar motivasyonunuz daha güçlü olabilir. İşinizde, çalışmalarınızda daha bireysel ve özgür davranma ihtiyacı içerisinde olabilirsiniz. Daha fazla bu alanda kariyerinizle ilgili dikkat çekeceksiniz. 10 Aralık'tan itibaren Venüs Oğlak Burcu'na geçiyor. Sizin için daha iyimser, daha destekleyici bir pozisyonda olacak. Seyahatler söz konusu olabilir. Arzu ettiğiniz bazı geziler varsa bunları gerçekleştirebilirsiniz. 17 Aralık'ta Merkür, 22 Aralık'ta Güneş Oğlak Burcu'na geçecek ve hemen ardından 22 Aralık'ta Oğlak Burcu yeni ayı arzu ettiğiniz bir eğitime başlamak için sizi destekliyor. Seyahate çıkabilirsiniz. Yurt dışı bağlantılı işler söz konusu olabilir. Hukuksal konular, bazı yasal konular varsa onlarla da ilgili yeni girişimler söz konusu olabilir.
Ancak ayın 20'si, 15'i özellikle Uranüs'ün Plüton'la yaptığı kare açı, Venüs'ün Uranüs'le yapacağı kare açı birazcık gerilimli etkiler de oluşturabilir. Bugünlere biraz dikkat etmek gerekiyor. 15'i ve 20'si arasında seyahatlerde, hukuksal, yasal konularla ilgili yaptığınız anlaşmalarda, sözleşmelerde biraz daha temkinli olmalısınız. 23 Aralık'tan itibaren Satürn Yay burcuna geçecek. Bu uzun vadeli bir etki. 2017'nin sonlarına kadar Satürn Yay burcunda kalacak. Bu özellikle sizin için ortaklı kazançlar, paylaşımlar, hisseli paralar alanında biraz daha etkiler verecek. Bu alanlarda daha ciddi davranmanızı gerektirebilir. Sorumluluklar yükleyebilir size. Bunu yıllık videolarımızda biraz daha ayrıntılı konuşacağız. Lütfen yükselen burcunuzu da izlemeyi unutmayın. Hoşça kalın.